Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün borsada hepimizin bir noktada yaptığı ama çoğu zaman farkında bile olmadığımız hatalardan bahsedeceğiz. Eğer borsaya yeni başladıysan ya da bir süredir işlem yapmana rağmen hala "ya ben neden kazanamıyorum" diye düşünüyorsan bu video tam sana göre. Çünkü sadece hataları saymayacağız. Aynı zamanda bu hataların neden yapıldığını ve nasıl önlenebileceğini de konuşacağız. Unutma, borsada herkes para kazanmak ister ama çok azı gerçekten kazanır. Farkı yaratan şey bilgi, sabır ve disiplin. Hazırsan başlayalım. Kısa vadede zengin olma hayali. Borsaya giren herkesin içinde az da olsa bir hızlı kazanma isteği vardır. Yani şu düşünce: 1-2 ayda köşeyi döneyim, biraz trade yapayım, paramı ikiye katlayayım. Ama işte burası borsadaki ilk büyük tuzaklardan biri. Borsa, sabır ve zamanla çalışan bir mekanizmadır. Burada en büyük sermayen para değil, sabırdır. Kısa vadede sürekli kazanan bir yatırımcı yoktur. Çünkü piyasa dalgalıdır, duygular karışır, plan bozulur. Warren Buffett'ın sözü bu noktada müthiş bir hatırlatmadır. Bir hisseyi 10 yıl tutmaya razı değilsen 10 dakika bile tutma. Yani bir yatırım yaparken kısa vadeli heyecanla değil, uzun vadeli stratejiyle düşünmek gerekir. Gerçek kazanç hızlı değil, istikrarlı kazançtır. Bilmeden yatırım yapmak. Bu madde aslında en yaygın olanı. Bir hisse trend olunca, herkes konuşmaya başlayınca, sosyal medyada sürekli o hissenin adını görünce bir anda hepimiz etkileniyoruz. Herkes alıyorsa ben de alayım, boşuna mı konuşuyorlar? Ama işte borsa burada acımasızdır. Bir hisseyi sadece herkes alıyor diye almak, borsanın en tehlikeli hareketlerinden biridir. Çünkü sen aslında bir hisse değil, bir şirkete ortak oluyorsun. Bir şirkete ortak olmadan önce onun finansal durumuna, borç oranına, karlılığına, sektördeki konumuna bakmak gerekir. Basit bir araştırma bile seni büyük zararlardan korur. Bilmeden yatırım yapmak, pusulasız denize açılmak gibidir. İlk fırtınada kaybolursun. O yüzden altın kural şu: ne alıyorsan bil, neden aldığını bil, ne zaman çıkacağını bil. Panikle satmak. Hepimizin başına geldi. Piyasa biraz düştü mü içimizde hemen bir ses başlıyor.
Sat, zarar büyümeden kurtul. Ama o panik satışları genelde en dipte yapılır. Yani çoğu zaman aslında zararı realize ederiz ve hisse birkaç gün sonra toparlanır. Borsada duygularla hareket eden yatırımcı kaybeder. Fiyat düşüyorsa önce sakin ol, sebebine bak. Belki şirketin temelleri sağlamdır, belki bu sadece kısa vadeli bir düzeltmedir. Gerçek yatırımcı düşüşlerde panik olmaz, fırsat arar. Unutma, borsada sabır paradan daha değerlidir. Aşırı özgüven ve sürekli işlem yapmak. Borsada birkaç kazanç yaptığımızda hepimiz aynı tuzağa düşeriz. Ben bu işi çözdüm hissi. Ama ne yazık ki borsa bu özgüveni cezalandırır. Sürekli işlem yapmak, yani her gün al sat yapmak sadece stres ve komisyon getirir. Borsada kazananlar genelde az işlem yapan ama her adımını planlayan kişilerdir. Çok işlem yapan değil, doğru zamanda doğru işlem yapan kazanır. Disiplin bu oyunun en büyük silahıdır. Plan eksikliği. Yatırıma başlamadan önce bir stratejin, hedefin ve çıkış planın yoksa her dalgalanmada fikrini değiştirirsin. Yani bir gün uzun vadeciyim dersin, ertesi gün yok ya satayım kurtulayım dersin. Planı olmayan yatırımcı yönsüz gemi gibidir. Dalga nereye eserse oraya gider. Basit bir plan bile büyük fark yaratır. Ne kadar risk alacaksın? Hangi fiyatta satacaksın? Hangi durumda bekleyeceksin? Bu soruların cevabı yoksa yatırımın duyguların elinde kalır. Borsada hata yapmak çok normal. Çünkü borsa hata yaparak öğrenilen bir yerdir. Ama önemli olan aynı hatayı iki kere yapmamak. Bugün konuştuğumuz hatalardan biri bile sende varsa emin ol bu videodan sonra kazanç oranında fark göreceksin. Unutma dostum, borsada kazananlar sabırlı, planlı ve duygularını kontrol eden kişilerdir. Sen de onlardan biri olabilirsin. Eğer bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda kendi deneyimlerini paylaşmayı unutma. Sence yatırımcıların en çok yaptığı hata hangisi? Yaz bakalım, birlikte tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.